Osmanlı Ermeni Devlet Adamları onuncu Bölüm. Gaspar Sinapyan bin sekiz yüz altmış iki bin dokuz yüz otuz üç ünlü bir asker doktordur. İlk öğrenimini Kadıköy'de almış, ardından Surp Ghazar Manastırı'nda bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz seksen yılında eğitim görmüştür. Daha sonra Venedik'teki Murat-Rafaelyan Okulu'nda bin sekiz yüz seksen bir bin sekiz yüz seksen dört yılları arasında da Paris Hukuk Okulu'nda eğitim almıştır. bin sekiz yüz doksan dokuzda Gaspar Sinapyan, Ormanlar, Madenler ve Tarım Bakanlığı'nın avukatlığına atanmıştır. Aynı zamanda bin dokuz yüz yedi yılından itibaren Sultan'ın kişisel hazinesiyle ilgili bakanlığın müsteşar yardımcılığı görevini de üstlenmiştir. bin dokuz yüz on birde Küçük Said Paşa'nın başkanlık ettiği kabinede çalışması için davet almış ve Orman, Maden ve Ziraat Nazırlığı'na atanmıştır. Voskan Martikyan, Erzincan'da Ermeni bir ailede doğmuştur. Genç yaşta ilköğretim görmek için İstanbul'a taşınmıştır. Devlet dairelerinde ve bakanlıklarında önemli resmi görevlerde bulunmuştur. bin dokuz yüz on üçte Meclis-i Mebusan'a mebus olarak seçilmiştir. Posta ve Telgraf Nazırı olarak görev yapmıştır. bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı başladığında Meclis-i Mebusan İmparatorluğun savaşa girmesi konusunu tartışırken Martikyan bu karara karşı çıkmıştır. Bu tutumu Osmanlı yönetimiyle arasında ilişkileri daha da gerginleştirmiştir ve zorunlu olarak istifa etmiştir. YouTube kanalıma abone olarak Lakerda Bursuna destek verebilirsiniz.